E, bir bakalım, bir üstünden geçelim. Evet. E, peki arkadaşlar Cemtaş'la devam ediyoruz. E, S P K'nın bildirimini okuyalım. Şöyle önce videoya da güzel like'larımızı atalım arkadaşlar. Şöyle güzel dolduralım şu like'larla videomuzu. Evet. Cemtaş'la devam edelim. Sıradaki hisselerden devam edeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Cemtaş'a bir bakalım. Cemtaş'a bir bakalım. İhlas Gazete'ye baktık değil mi? Baktık. Tamam. Cemtaş'a bir bakalım. Evet. Burada aktardığım bilgiler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Peki. Ne demiş arkadaşımız? Abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın demiş arkadaşlar. Evet, unutmayalım arkadaşlar. Şimdi e, Cemtaş'ta yolumuza devam edelim. Cemtaş. Cemtaş'a ne demişiz? Onu da bir hatırlayalım. Cemtaş'a ne demişiz? Evet. Cemtaş'a ne demişiz? Hemen hatırlayalım. Ee, ne yazıyor burada? Cemtaş. Evet, yedi Ekim'de bakmışız. Yaklaşık e, on gün, on beş gün olmuş herhalde değil mi? O civarda. Evet. Cemtaş'a ne demişiz o gün? Ne olmuş? Ne demişiz, ne olmuş ona bakacağız. Evet. Düşecek dediğimiz düşmüş. Çıkacak dediğimiz çıkmış arkadaşlar. Sorun var mı? Yok. Evet. Cemtaş'a ne demişiz? Cemtaş'a e, on bir altmışlarda direnci var. Orayı kırarsa bir şeyler olabilir demişiz. Kırarsa on üç seksenleri var demişiz. Evet. Cemtaş'a o şekilde bir şey söylemişiz. Kaç olmuş arkadaşlar? on dört altmış beş yükselmiş mi? Yükselmiş arkadaşlar. on bir altmış kırarsa on üç seksenlerde hedefi var. Bakın burayı yazmışım. Burası hedefi var. Senaryosu var hissenin demek. Evet. Senaryosu var. O yüzden direkt yükselişe ben baktım. Evet. on bir altmışı kırmış. on üç seksenlere gitmiş. on dört altmış beşlere kadar da gitmiş arkadaşlar. Yükselişi olan bir hisseydi. Aşağının önlemini alıp yukarıda yükselişi beklenebilecek bir hisseydi. Yine nokta atışı arkadaşlar. Tabii ki takip edemiyoruz. Sürekli takip etmek gerekiyor. Daha fazla yükselişi olabilir hisselerin. Bakmak gerekiyor. Bakamadığımız için biraz fazlasını da yapmış. Çünkü endeks de yükseldi. on iki günde çok fazla. on iki on beş günde endeks güzel yükseldi. Onun primini de yapmış olabilir. Şimdi arkadaşlar Cemtaş'ta ne görünüyor şimdi? Cemtaş yükselmiş ve düzeltme yapıyor şu anda. Düzeltme yapıyor. Ee, yani düzeltmenin önlemini almak lazım. Yani bu Cemtaş'ın arkadaşlar tepki yükselişi olabilir yani bu. Çünkü bu hisse bir, bir kere hedef gördü. Bir kere hedef gördü. Endeks e, ya iyi diye yükselişini yaptı arkadaşlar. Burada bir direnci vardı. Buraya takıldı. Tekrar desteğine bence önlem almak lazım. Yani hedef görmüş bu hisse. Ya benim söylemiş olduğum yere gitmiş zaten. Biraz fazla yapmış. O fazlası endeks kaynaklı muhtemelen arkadaşlar. Yani endeks o zamanlar yüz on beşlerde filandı. Şimdi yüz yirmileri de aştı endeks değil mi? Yani dolayısıyla e, ne yapmak lazım? E, aşağının önlemini almaya devam etmek lazım. Cemtaş'ta her zaman arkadaşlar şurada aşağıda e, bir yüzde altısı var. Hani çok bir şey yok ama çok da bir şey yok ama bakın burada direnç, ha, burada desteği de varmış bunun. Ha. Performansı zayıf ama. Performansı zayıf. Ben yine de şöyle düşünüyorum Cemtaş için. Cemtaş'ın e, şu anda hedef gördü. E, tepki yükselişi yaptı.
Primli bir hisse aynı zamanda. Yani endekse göre bakıldığı zaman e, primli bir hisse, yani primsiz bir hisse değil. Ama daha fazla yükseliş yapabilir mi? Tabii ki de. Endekse göre primli, yani endekse göre primli. Kendine göre değil, endekse göre primli. E, dolayısıyla endeks yükselişini devam ettirirse bu hisse yeni trendini, şu trendini kırması lazım. Eski seviyesini kırar mı işte o meçhul. Kırarsa üst banda gidebilir. Ama şu anda ben şey gördüm. Hani e, tekrar bakmak lazım. Burada üstte gitmek istediği yeri var. O zaman kıramamış. Tekrar e, kırıp gidebilir. Yani ileride endeks kaynaklı yükselişi var. Ama burada arkadaşlar bir düzeltme yapmış. Aşağıda hala e, gelebileceği bir yeri var. E, orayı kıracak. Biraz buralarda oyalanabilir. E, yani biraz can sıkabilir. yüzde altıya kadar kaybettirebilir tekrar. E, ama bu, buraların altında da pek bu endekste düşmek istemiyor gibi. Yukarıda da ileride gidebileceği seviyeleri var görünüyor arkadaşlar. Ee, evet, şimdi günlük grafiği alalım. Şurada en kötü yerlerini bir yazalım. Hemen şurada altında desteği var. Belki buradan döner. yüzde iki, yüzde üç, yüzde iki buçuk. Belki şuradan döner. yüzde altı, yüzde yediye kadar. Evet. Bir onları bir yazalım biz. Ee, onları bir yazalım. Ee, yüzde iki elli dedik. on dörtler, on dört. Ya on dört yirmiler hatta. on dört yirmiler ve yüzde yedi dedik. Burada ne görünüyor? Bir saniye. Burada arkadaşlar güçlü alıcının geldiği yer var. İşte şuralara önlem almak lazım yani. Burası kaç arkadaşlar? Yüzde tam dediğim yer yedi. on dört ve on üç ellileri önlem alınırsa fena olmaz. Belki on dörtten döner ama on üç elliye kadar da kayabilme durumu var. Yazalım isterseniz. Zaten on üç seksen demişiz. İşte oralar işte on üç elli, on dört ve on üç elli. Yani on üç altmışta desteği varmış zaten. Daha önce yazmışız. Orası dirençmiş, destek olmuş. Şimdi şöyle yapalım biz. Cemtaş. Cemtaş'ın ileride yükselmek istediği yerleri var. Tabi endeksin başına bir iş gelmezse ciddi manada. Şu anda gelebileceği destek seviyeleri on dört ve on üç elli. Çünkü hisse primli, endeks değerinde zaten şu anda. Endeks değerinde hareket ediyor. Yani o yüzden biraz tedbirli olmak lazım. on dört ve on üç elli dedik. Şimdi bunları yazdık mı? Yazdık. Şimdi yukarıda ne dedik ee, arkadaşlar? Hala yükseliş yapabileceği yeri var ama yükselebilmesi için ya ileride güzel olacak gibi ama İleride güzel olacak gibi ama işte şuradaki dirençleri kırması lazım. Ya buradaki direnci kırması lazım. Şimdi burayı kıramadığı için pek de bir şey diyemiyoruz. Şimdi burada bir trendi var bakın hala hazırda. Yukarıda görüyorsunuz. Trendi buymuş. İleride daha fazla yükseliş yapabilir mi? Var işte burada trendi var. Yani bu trende girebilir. Bu trende girebilmesi için de şurayı kırması lazım. Ya ben dirençlerini yazayım. Endeks iyi olduğu sürece o aşağıdaki gelebileceği seviyelerin önlemini alıp o şekilde beklemekte fayda var. yüzde dörtlerde direnç yapmış. yüzde sekizlerde. Yani buraları kırarsa arkadaşlar buralar çok güçlü. yüzde yirmiye kadar, yirmi ikiye kadar tepki alımını devam ettirebilir gibi görünüyor. Hemen şurada yüzde dörtte direnci var. on beşler civarı, on beş yirmiler hatta. on beş yirmi, on beş otuz diyebiliriz. on beş kırk diyebiliriz. Evet.
Yani on beş otuz beş diyelim. Evet, on beş otuz beş yüzde dokuz dedik, on altı. on beş otuz beş on altı ve yüzde yirmi iki dedik. İşte orası da şurası on altı on sekiz. Evet. on sekiz. Ee, on sekiz bir yatalım unutmadan. on sekiz, on altı, on altı, on beş, otuz beş mi dedik? Yani endeks iyi olduğu sürece aşağının önlemini alıp bu seviyeler beklenebilir gibi görünüyor. Ben öyle gördüm. Evet, trendi bu. Trendi bu. on sekizleri kırarsa yeni bir trende girebilir yalnız. Orada endekste güzel olursa, yani problem çıkartmazsa. Ama ben şu anda zirve görmüş bu hisse. Geri çekilmiş endekse göre. Düzeltmelerini yapıyor işte. Yine hala aşağıda gelebileceği işte ufak tefek seviyeleri var. Sonra tekrar düzeltme hareketini yapacak. Düzeltme hareketinin boyutu da endeks iyi olduğu sürece on sekizlere kadar görünüyor arkadaşlar. on sekizleri kırıp üstünde kapanış yaparsa yeni trende girer. O zaman daha fazla yükselişten bahsedebiliriz. O zaman da endeks zaten çok güzel yerlere gitmiş olur. Ama hissenin kapasitesi var mı? Var. Yani önemli olan bizim için bu arkadaşlar. Hissenin yüzde yetmişlere kadar ileride yükseliş yapabileceği bir yer var. on sekizi kırıp üstünde kapanış yaparsa sorarsınız bakarız arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü ondan sonra durum değişiyor zaten. Ondan sonra endeksin durumu da değişiyor. Evet, yani endeks ileride güzel olacak arkadaşlar. Düzeltmeleri var. O düzeltmeleri yaparsa endeks ileride güzel olacak gibi. Evet. Şimdi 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 Cemtaş hissesine geçelim. İleride var. E, kapasitesi var. yirmi altılar mı burası kaç? yirmi altı ama şurada görünüyor mu? Bakalım. Burada ne görünüyor? Bir saniye. Burası önemli bizim için. Totalde mevcut seviyesinden evet yüzde on dokuz, yüzde kırk görünüyor. Pardon, yüzde kırk. yüzde kırk görünüyor. Düzeltelim orayı. yüzde kırk. O dediğim yere on sekizleri kırarsa yüzde kırk görünüyor. yüzde yetmiş değil de öncelik bir yüzde kırkı var. Yani yirmi liraları var yani. Çok da uçmaya gerek yok. Yani yirmi lira kadar kapasitesi var görünüyor. Oralar biraz ciddi seviyeler. Onu da e, yazalım mı? on sekizden sonra arada mesafe bırakalım o şekilde. Burası ikinci durak. Yani on sekizde tekrar düzeltme yapabilir. Çünkü öyle bir ihtimal var. on sekizin üstüne atarsa yalnız e, yirmi liralar söz konusu görünüyor yani. Peki. Cemtaş bu şekilde arkadaşlar. Nokta atışı analizlerle yolumuza devam ediyoruz. Endekste problem olmadığı sürece bir şey, bir problem olmayacak gibi. Aşağıda desteklerin önleminin alınması lazım gibi gördük. Sıradaki hisseden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yükselmiş, fazla yükselmiş hisselerin peşinden koşmak zarar getirebilir. Yani çok yükselmiş, aşırı yükselmiş hisseler düzeltmeleri sağlam olabilir. O yüzden yükselmiş hisselerden ziyade primlenmemiş e, ya da desteklerine gelen endekste iyi dönüş yapabilecek hisseleri tercih etmekte fayda var. Artık siz hangisini, hangisini seçerseniz arkadaşlar. O sizin kararınıza bağlı. Ee, daha sonra da arkadaşlar hedefleri beklenebilir. Ee, şimdi durum bu şekilde. Sıradaki hisseden devam edeceğiz. Bir soluklanalım.